Metin, yemeğine dokunmadın henüz. Neyin var?
Anne, bu gece bunu yemek istemiyorum. Burger zamanına gitmek istiyorum. Oraya gidebilir miyiz?
Metin, son kez söylüyorum, hayır. Bu gece oraya gitmiyoruz. Biftek, pilav ve karışık sebze yiyeceğiz. Lütfen ye.
Hayır baba, hemen oraya gitmek istiyorum. Ayrıca, bunu dün gece yaşamamış mıydık?
Canım, lütfen bunu bu kadar büyütme. Annen için bir ısırık alır mısın lütfen?
Tamam, güzel.
İyi çocuk.
Allah'ım, biftek neden yemiyorum? Çok zor.
Ah, dur Metin. Ondan sadece iki ısırık aldın. Bunu yapmandaki tek sebep, burger zamanına gidebilir miyiz diye sorabilmekti. Güzel denemeydi, gitmiyoruz. Şimdi, lütfen yemeğini bitir ve bu gece sağlıklı ve şık bir şeyler yiyeceğimiz için şükret.
Biliyor musun? Boş ver bunu. İşte.
Metin, aklını mı kaçırdın sen? Yemeğini suratıma fırlatmaya nasıl cüret edersin? Şimdi duş almam gerek.
Evet, ve bunu seni fast food restoranına götürmek için yaptın. Acınası, bu kadar. Bir hafta boyunca cezalısın ve ayrıca erken yatman gerekecek. Hadi, hemen yat.
Vaa.